24 Ocak'ta malumunuz üzere Elazığ'da ciddi bir sarsıntı yaşadık. Ciddi bir deprem oldu. 6.8 şiddetinde ve yaklaşık 35 saniye süren bir travma yaşadık. Hamdolsun çok ucuz atlattık. Rabbim bizi bize bağışladı o gece. Gerçekten çok ucuz atlatılan bir geceydi. 41 tane vatandaşımızı biz kaybettik. Cenab-ı Hak hepsine rahmet eylesin. Tabi yaralılarımız da vardı. Halen daha tedavisi devam eden yaralılarımız var, yakınlarımız var. Cenab-ı Mevlam inşallah onları da tez zamanda selamete çıkarsın inşallah. Tabi depremin ardından ilimize teşrif eden Sayın Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız, ardından İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu Beyefendi ve ardından Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum Beyefendi ilimize teşrif ettiler ve tüm bürokratlarıyla birlikte teşrif ettiler. Ve gerçekten hemen aksiyon alıp, hemen sorumluluk devralıp ve anında olaya vaziyet edip Ve anında hemen talimatlarını verip gerçekten Elazığ'ın gönlünde ve yüreğinde yer işgal ettiler. Ve Elazığlılar gerçekten onlara minnettar. Ben bunu kelimelerle nasıl ifade edeyim bilmiyorum. Hakikaten gelip gördünüz, baktınız Elazığ mimarisine, özellikle Harput mimarisine uygun gerçekten sosyal donatı alanlarıyla, peyzaj çalışmalarıyla, çocuk parklarıyla ve işi yapan, işi üstlenen yüklenici firma MFK mühendisiye de ben buradan özel gayretlerinden dolayı, özverili çalışmandan dolayı da ben kendisine teşekkür ediyorum. Ve bu arada TOKİ'nin özellikle bürokratları, TOKİ'nin saha elemanları hakikaten her daim burada firmayı ciddi şekilde uyardılar, ciddi şekilde üzerinde durdular, ciddi şekilde firmayı yönlendirdiler. Hiçbir eksik, hiçbir gedik bırakmadan işin yapılmasını ve tamamlanmasını ve zamandan önce tamamlanmasını sağladılar. Depremzedelerimizi alıp böyle hakikaten ihtişamlı, güzel ve görsel binalara taşıyacağız. Ve inşallah pazartesi gününden itibaren buraların anahtar teslimleri de yapılacak. 18 bin tane konutun inşaatı her ne kadar bitmese de ama emin olun hepsi %90'ın üzerinde. Şu anda 2500-3000'e yakın konutumuz bitmiş vaziyette. İnşallah kar düşmeden, soğuklar ciddi şekilde bastırmadan bütün vatandaşlarımızın rahatlayacağını ben ümit ediyorum. Burada 111 tane konut inşaatı yapıldı, bitti. Görüyorsunuz Harput mimarisine de uygun yapıldı. İnşallah doğal gazıyla, sosyal donatı alanlarıyla, çevre düzenlemesiyle, peyzaj çalışmasıyla, çocuk oyun gruplarıyla insanlarımız gerçekten çok rahatlıkla oturacak ve rahat bir nefes alacak. Ve görüyorsunuz belki TOKİ'nin tercih ettiği en güzel bir mekan. Tam Kartal Yuvası, havaalanı ayaklarının altında, Akçakiraz ayaklarının altında, buradan Sivrice'ye hakim, buradan Hazar Gölü'ne hakim, buradan organize sanayi bölgesine hakim. Hakikaten 10 numara bir yer, tercih edilen yer, müstesna bir yer. Herkesin gelip göreceği, inanıyorum ki herkesin gıptayla bakacağı bir yer. Ve tercihlerinden dolayı, katkılarından dolayı ben özellikle TOKİ Başkanıma, Sayın Ömer Bulut'a, Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'a aldığı aksiyondan dolayı, Elazığ'a sunduğu bütün katkılardan dolayı ben bütün şehri Elazığ adına ben teşekkürlerimi sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varlar. Allah razı olsun kendilerinden.